Sevgili boğalar, bir genel açılım yapalım. Bu ay içerisinde bizi neler bekliyor, ne gibi enerjilerle haşır neşir olacağız? Kartların dağılımına göre sağlık mı, aşk hayatı mı, kariyer mi, okul mu? Ne aktive olacakmış bizim açımızdan bakıldığında? Bakalım bakalım. Şimdi kararsız kaldığınız, atılım yapmakta zorluk çektiğiniz, güçlük çektiğiniz bir ay olabilir. Bir bekleme enerjisiyle başlıyoruz ama bunun beraberinde güneş kartı gelmiş. Beklediğiniz konu neyse daha öncesinden girişim yapıp sonrasında pause tuşuna bastığınız, beklettiğiniz enerjiler aktif olacakmış. Ve ışığınızın parladığı, kendinizi maksimum düzeyde etrafınıza ispat ettiğiniz, enerjinizin yükseldiği, özellikle maskülen enerjinin, eril enerjinin, girişim gücünün, eforun, hareketin, liderlik vasfının becerisinin ortaya konulduğu bir ay olacakmış sizler açısından. Şimdi enerjim yükselecek ama bu enerji yükselmesi hangi konuyla alakalı olacak diye sorduğumda burada gelen bir kupa dokuzusu var, dokuzusu var. Bu biraz isteklerimiz konusunda aslında doyumsuz olduğumuzu gösterir. Dilek kartıdır aynı zamanda. Lamba cini var gördüğünüz görselde de. Dile benden ne dilersen. Evren bana istediğim her şeyi, dilediğim her şeyi haddinden fazla zaten veriyor. E, kafasıyla hareket edeceğimiz bir dönemmiş. Gayet güzel. Duygusal olarak çok fazla seçeneğimiz olabilir. Arka plana attığımız, ilgisinden, alakasından beslendiğimiz, flört ettiğimiz ve bunların e, hakikaten bereketlendiği bir süreci de işaret eder. Yani çok fazla bizimle flört etmek isteyen, bizden hoşlanan insan potansiyeli karşımıza çıkabilirmiş. Diğer taraftan size bunaltan, sizi darlayan durumlar içerisindeyseniz, kafa karışıklığı yaşadığınız her ne varsa bu durumlardan biraz uzaklaşmak, belki birkaç gün bir yerlere tatile gitmek, kafa tatili yapmak, birilerinden bir şeylerden vazgeçmek enerjileri çalışacak. Dalgalı kıyılardan sessiz, sakin ve size huzur katacak diyarlara göç etmek. Yani bu sizin enerjinizi sömüren bir partnerden uzaklaşmayı da işaret eder.
Diğer taraftan çok gizemli olacağımız, hanımefendiler için söylüyorum, çok dişil olacağımız, etrafımızdaki insanların bizi haddinden fazla merak edeceği, peşimizden koşacağı, bizimle ilgilenebileceği bir süreci işaret eder. Boğa burcu beyefendi kardeşlerim için burada su grubundan yengeç, akrep, balık bir hanımefendiyle bu anlattığım karakterde temas edebilme ihtimalleri var. Hali hazırda hayatlarında böyle biri varsa onunla daha çok yakınlaşma, bir ilişki başlatma durumu söz konusu olabilir. Küsseniz bu karşınızda duran kişiyle barışabilirsiniz. Şu an partnerlerinden ayrı olan e, Boğa burcu hanımefendi kardeşlerim de birbirinize olduğunuz gibi kabul ettiğiniz, canı gönülden evet diyeceğiniz yeni bir partner hayatınıza girebilir. E, Bu partnerin karakteri de özellikle hava burcu, İkizler, terazi, kova ama ikizler olabilme ihtimali yüksek. Biriyle bir flörte başlayabilirsiniz. Böyle bir partneriniz zaten hali hazırda var ve ayrıysanız da onunla bir barış söz konusu olabilir. Buradaki tema birbirinizi olduğunuz gibi kabul etmek, barışmak. Diğer taraftan burada baktığımızda bir para altılısı gelmiş. Maddi anlamda, somut anlamda alma verme dengesinin sağlanması. Bu emek ilişkilerinizde de olabilir, kariyer hayatınızda da olabilir. Biraz şunu barındırır. Duygusal hayatınızla alakalı yorum yapmam gerekirse. Sevgi dilencisi olmak zorunda mıyım? Niye sevgi dilenmek zorunda kalıyorum? Ben seni seviyorum, sen de beni sev. Böyle bir mantığı işaret eder. Maddi anlamda da verici olmayı, karşınızdaki insanların hakkını gözetmeyi, onlar için uğraşmayı, çabalamayı, bazı kredilerin, borçların ödenmesini vesaire işaret eder. Yani maddi anlamda bir toparlanma istiyorsanız bu dönem sizin için uygun olacaktır. Diğer taraftan gurur yapacağınız da bir zaman. Yani halihazırda gerçekten maddi manevi imkanlarını sizin için kullanmayan bir eşiniz ya da partneriniz varsa, benim gururum, onurum her şeyden herkesten kıymetli, burnum yere düşse almam, ben seni sevdiğim için böyle muamele ettim ve sana katlandım deyip ona arkanızı da dönebilirsiniz. Bu da başka bir senaryo.
Düşünsel anlamda, düşünsel manada kendinize engeller koyabilirsiniz. Hareket kısıtı olduğunu düşündüğünüz süreçlerde özellikle. Böyle bir engeliniz aslında yok. Kendi kendinizi elini kolunu bağlayıp çaresiz hissettirmeyin. Ee, bu bilinçten lütfen çıkın. Şimdi kendine karşı dürüst ol dedi melek kartında da. Yüreğini yokladığında bu durumun geçeceğini bileceksin. Sen gerekli her değişiklikte desteklenecek ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma, cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatlarının üzerinde gelirler. Ne istiyoruz? Maddi hayatta, aşk hayatında ne istiyoruz? Bununla alakalı kendi kendimize dürüst ve samimi olmamız gereken bir süreçmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.